Arkadaşlar, bugün yeni bölümümüzle karşınızdayız ve çok güzel bölüm olacak muhtemelen. Arkadaşımız da arkada bağırıyor ama siz ona takılmayın.
Merhaba.
Biz şu anda eventi var oyunun ama hiç katılmayacağız. Size video çekeceğiz.
Normal video çekiyoruz. Normal arkadaşlar video çekiyoruz. Ama bugünkü videomuz çok değişik. Bugün sürekli oyunlar değişik. 10 dakika oyun. Hatta başladı bile. Bakın kaç dakika kaldı söylüyorum. 9 dakika 23, 22, 21, 20.
Bugün sizden 9 dakikalık bir video çekeceğiz. Anlatımımız o zaman bitsin ve kampçılık adlı oyunumuzu.
Arkadaşlar bu arada
Evet.
9 dakika bitince ikinci oyunumuza geçeceğiz.
Evet.
Yani ikinci günümüze geçeceğiz.
Videomuz.
9 dakika boyunca ikinci, 5. güne kadar geleceğiz. 5. gün bitince piu piu piu.
Şu anda yanınızdayız. İki tane kameramız var.
İkinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar.
Mete bak, burası senin kameran olsun.
Yok hayır.
Al al.
Hayır.
Şakacıktan hadi.
Hayır.
Var ya.
Bunu böyle koyalım. Şakacıktan bu eski kameramız.
Evet arkadaşlar, şu anda yeni bir gündeyiz.
Yoksa ben şu an dans videosu çektiğim şey.
Yeni bir yerdeyiz. Şu anda ilerideyiz.
Şakacıktan başka videolar çekiyorum ama sen beni şimdi videoya çağırıyorsun.
Mert burada bağırıyor. Mete videoya gel.
Bir dakika, şimdi geliyorum.
Evet herkese selam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce dans videosu çekiyordum, şimdi geldim.
Bugün videomuza başlıyoruz ve başlasın.
Hadi ilk günümüz başlıyor.
İlk günümüz başlıyor. Burada bir sandık var ve içinden ne çıkıyor? Alev silahı.
Kötüler saldırırsa alev silahımızı aslında Göktuğ neymiş söyleyeyim mi?
Müthiş bir alev silahı çıkıyor.
Alev silahı değil de böcek öldürücüymüş.
Alev silahımız var burada işte.
O böcek öldürücü diye söyleniyor.
Yok yok.
Ama biz alev silahı diyoruz. Alev silahına benziyor. Göktuğ gel.
Evet arkadaşlar. Kameramız düştü az önce. Bir şey olmaz size. Video çekiyorum şimdi.
Arkadaşlar ilk günümüzü bitirin. İlk günümüz bitiyor. Hadi.
İlk günümüz bitiyor ve yeni bir günle, yeni bir sabahta
Hayır Göktuğ. Bunları şey yapmayalım. Göktuğ sonra kötüler sonra şakacıkla girip.
video çek
Ben video çekiyorum, sana ne?
ve yarın görüşürüz.
Videoya girme sen.
Günaydın arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni bir güne geçiyoruz.
Yeni bir gündeyiz. <laughs> Yeni bir yerdeyiz ve bugün ablanım işe gitmemiz lazım.
He. Evet ama iş videosunu yarın çekeceğiz.
Ve bu videoyu YouTube'da yayınlayacağız.
Bunu iş videosu çal sandım.
Biz 2 dakika hemen geliyoruz.
Hadi görüşürüz. İşten gelince sizi videoya devam ediyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.